Hem alanında uzman hem de hocam popülersiniz. Bugün sizi ağırlamaktan da böyle kıymetli ve popüler bir ismi ağırlamaktan da çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Zaman ayırıp geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ama biraz da tabii kıskanıyorum sizi. Ege bölgesinde klinikleriniz var. Orada hizmet veriyorsunuz hekim olarak. Aslında çok güzel değil mi? Yani Ege'de olmak, orada hizmet vermek.
Evet, deniz aşığı bir kadınım ben.
Evet.
En kolay denize ulaşılabilir yerlerde yaşamayı seviyorum.
Evet.
Didim, İzmir.
Evet.
Evet.
Bugün bizim için ta Didim, İzmir, buralardan kalktınız geldiniz, programımıza göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, ekip arkadaşlarımıza bize verdiğiniz değer için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam şimdi geçen hafta da biliyorsunuz konuştuk, sohbetimiz de biraz yarım kalmıştı.
Evet.
Rica ettik, tekrar bizimlesiniz. Şimdi hocam son dönemlerde çok konuşulan bir endolazer var. Sizin de bu konuda çok ciddi uzmanlıklarınız var.
Evet. Evet.
En doğru ağızdan bilgi alma ve izleyicilere de bilgi vermek istiyoruz. Endolazer hangi alanlarda çalışır? Hangi durumlarda tercih etmeliyiz? Biraz tüketicileri, kişileri bilgilendirir misiniz bu konuda?
Tabii ki Kadir'cim, ben teşekkür ediyorum öncelikle.
Evet.
Tekrar sizinle burada birlikte olmak inanılmaz keyif benim için de.
Sağ olun. O sizin nezaketiniz.
Endolazer aslında cildin altına mikrofiber bir aparat yardımıyla ısı ve ışın verdiğimiz bir tedavi yöntemi. Bu şekilde bir tedaviyle ne kazanıyoruz? Ciltte yeniden 8. haftadan itibaren bir kolajen sentezini hedefliyoruz. Ve aynı zamanda özellikle sarkma problemi olan hastalarda ve bulldog köşeleri dediğimiz özellikle jov hattını yitirdiğimiz hastalarda ilgili bölgedeki yağ deplasyonunu eriterek, ısıtarak ilgili bölgeden uzaklaştırmayı hedefliyoruz. Hem o bölgedeki yağ dokuyu hafifletirken, hacmi azaltırken aynı zamanda da güvenli hatlarda kalmak suretiyle ince çizgiler dahi olmakla birlikte o bölgede yeniden bir yapılanma ve dokunun tekrar yeniden onarılması sistemine dayalı bir tedavi yöntemi. Dolayısıyla da yılda bir kere uygulayabildiğimiz bir tedavi. Optimum koşullarda 6. aydan sonra etkin yanıtı gördüğümüz bir tedavi. Ama uygun hastada 2 yılda bir tedavi yapılabilirken özellikle sadece cilt gençleşme amaçlı yüz bölgesinde değil, aynı zamanda kol altında da, iç bacak sarkmalarında da, göbek bölgesinde de kontrollü yağ dokunun hafifletilmesi ne istediğimiz tüm danışanlarda uygulayabiliyoruz.
Evet, aslında şimdi biraz da cerrahiden korkuyor artık insanlar.
Evet.
Yani birçok kişi işte genel anestezi vesaire, buradan korkan ciddi bir kitle var.
Evet.
Keza siz bu anlamda önemli hizmetler siz ve sizin gibi kıymetli hekimler hizmet veriyorlar.
Evet. Evet.
O yüzden teknoloji burada ciddi anlamda devreye giriyor diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Son dönemlerde özellikle cihazlardan, yani enerji bazlı tedaviler daha çok popüler olmuş durumda. Hem çok iğneli olmadığı için hastaların çok konforunu daha net sağlayan, travmadan uzak, iğne korkusu olan hastalarda oldukça sık uyguladığımız bir tedavi.
Evet.
Tabii bu tarz tedavilerin Türkiye'de kullanımının artmasının sebebi de az önce ifade ettiğim gibi hastaların cerrahi işlemler ve buna bağlı gelişebilecek olası problemlerden biraz da tedirgin olmasından kaynaklanıyor aslında.
Evet. Hocam tabii bu arada müsaadeniz olsa bir hatırlatma da yapalım. Medikal estetik hekimi ve iç hastalıkları uzmanı Doktor Canan Sabay Uraz'a sorularınız varsa sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp numaranızdan mutlaka bize ulaşın. Bilgilendirme amacıyla hocama mutlaka ileteceğiz. Hocam da cevaplayacaktır diye sözünü alırım, değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki hocam, peki bu etkisi ortalama ne kadar süre başlar dedim ama ne kadar süre sonra başlar dedim ama 6 ay gibi bir şey söylediniz. Yani 6 ayda tamamı görülür ve hangi sıklıkla yapılmalı?
Hı?
Yani açıkçası bu program sizin konuk olacağınızı program tanıtımlarında dönüyoruz. Bunlar seyirciden gelen sorular ama hangi sıklıkla yapmalıyız kısmı belki burası biraz şey de olabilir. Hani bütçesel olarak da mı düşünüyorlar acaba hocam?
Şöyle aslında <clears throat> enerji bazlı tedavilerde en önemli nokta önce zarar verme. Tabii ki bizim hekimlik tababet yeminimizde hastaya önce zarar verme, primum non nocere diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da hücrenin DNA'sının zarar görmemesi esas aldığımız noktalardan biri. Nitekim son dönemlerde özellikle Fransa'dan ekol edindiğimiz ve bu kadar uygulama disiplini prensibi artan mezoterapinin aslında amacı da tamamen DNA kırılmalarına yönelik olduğu için enerji bazlı tedavilerde yapacağımız en doğru hamle hücrenin onarımını tetikleyecek dozlar ve sıklıklar aslında. Dolayısıyla bu aslında genel bir kitabi bilgi olmamakla birlikte ve böyle bir sınırlama olmamakla birlikte minimum 6 ay diyoruz. Çünkü bir hücresel turnover, o hücresel bölünme fazı ve programlı hücre ölümü süreçlerini öngördüğümüzde ortalama aynı tedavinin 6 ay boyunca enerji bazlı tedaviler için konuşuyorum, tekrarlanmaması gerekliliğini bizler zor duruma kalmadıkça tıbbi indikasyona göre farklılık göstermekle birlikte nitelendirip vurgulamış olmak istiyoruz. Yani bir kol içi sarkmasında danışanı eğer tek seanslık ağırlıyorsak, ki endolazer tek seanslık bir tedavi yıl içerisinde bakıldığında, seneye tekrar geldiğinde ilgili bölgeyi tekrar endolazerle destekleyelim mi Ya da başka bir tedaviden mi destek alalım? Bunu hastaya göre karar vermek, mevcut fiziki muayenesine göre karar vermek ve bunu hastayla beraber programlamak çok daha sağlıklı olacaktır.
O kadar net açıkladın ki hocam. Yani soruları da bitirdin burada. Onları soracaktım. Gayet güzel, çok keyifli. Peki hocam <clears throat> şimdi şurayı ben de anlayamadığım için soracağım. 6 aylık süre içerisinde tek seferde yapılan bu işlemin etkisini mi görüyor?
Evet, şöyle aslında cildin altına bir ısı ve ışın veriyoruz biz.
Yıl içinde de evet.
Bunu lokal anestezi etkisinde yapıyoruz elbette ve bunu verdikten sonra dokuda bir ödem başlıyor. Eğer yağ dokuyu hafifletmek üzere yaptığımız bir tedavi ise bu ödem 8-12 haftaya kadar uzuyor zaten aslında ve ödem atıcı ilaçlarla bu süreci yönetmeye çalışıyoruz profesyonelce. 12. haftadan sonra aslında az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi bir kolajen sentezi başlıyor. Doğru dozlarda verdiğimizde. Dolayısıyla da biz ana fotoğraflamayı eğer ki bir kırışıklık için ya da bir yağ dokunun hafifletilmesi amacına yönelik de yapıyorsak ortalama en erken 12. haftadan sonra dememizden kasıt bu.
Anladım. Bir de hep söylediğiniz gibi kişiye özel. Bendeki ödemle sizdeki ödemin nasıl bir karşılık ve cevap vereceği değişir kişiye göre.
Evet. Evet, evet.
Peki hocam şöyle bir soru gelmiş. Eğer ki hani böyle bir işlem yaptırmaya karar verirsem bunun bilinen bir zararı var mıdır? Ben nelere dikkat etmeliyim demiş seyirci.
Tabii. Şöyle ki aslında endolazer dediğimiz tedavide elbette ki çok sempatik görünen noktalar kadar zararlı bölgeler de var. <clears throat> Dolayısıyla da öncelikle hastayı bu alanda bilgilendirmek zorundayız. Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyoruz seyircimize de.
Bilinçli bir tüketici sormuş.
<clears throat> Eğer doğru derinlikte çalışamazsak kalıcı sinir hasarına giden sertlikte bir uygulama. Dolayısıyla da az önce de ifade ettiğim gibi deneyimli ellerde yapılması esas konu. Ve bu alanda hizmet vermiş ve ön klinik çalışmaları olan, hasta deneyimlemiş olan hekimlerden destek alması ayrıca dikkat edilmesi gereken nokta zannımca. Ve yine hangi açıdan yaptığımızı bilerek yönlenirsek hastaya oluşabilecek zararları da ilgili bölgede geçici süre uyuşukluklar elbette ki oluyor. Ödeme bağlı baskı hissi, hatta belki kısa süre geçici his kaybıyla beraber geçici motor kuvvet kayıpları da görebiliyoruz. Ancak bunun hepsi az önce ifade ettiğim gibi geçici.
Hı hı.
<clears throat> Yine söylüyorum, kontrolsüz bir ısı ve ışın verme sürecinde elbette ki DNA kırılmaları ve beklemediğimiz olası yan etkiler tabii ki gündemde. Bir tedavinin etkinliği kadar yan etkilerini, advers etkilerini de bilmek ve paylaşmak, hastayı da korkutmadan olması gereken, tedavi öncesinde yapmamız gereken ilk noktalardan biri.
Evet. Evet. Ne kadar teknik, bilimsel ve böyle şey yaklaşıyorsunuz konuya. İnce ince. Yani hem hastanın durumu, onun vücudunun vereceği tepki, onun göstereceği, onun kolajen sayısı, yaşı vesaire de muazzam.
Evet. Evet.
Hocam şimdi gene tabii biz biliyorsunuz Avrupa kanalında yayın yapıyoruz ve benzer bir soru gelmiş. Demiş ki bunları şununla benzer bir soru. Mesela kaç seans gelmem gerekiyor gibi başka tedavilerle birleştirilebilir mi diye muhtemelen aslında bunu da soracaktım size. Başka tedavilerle birleştirilebilir mi gibi özellikle Avrupa'dan gelen sorular zaman problemi var. Bu endolazerin uygulama süreci, Avrupa'dan gelen hastaların normal hayatına ve ülkelerine dönme süreçleri muhtemelen gelmişken de başka işlemler de yaptırabilir miyim şeyinde sormuş bunu.
Evet. Evet.
Fikriyle sormuş. Başka tedavilerle de birleştirebilir miyiz diye.
Şöyle, bizim açımızdan yatış gerektirmeyen bir tedavi olduğu için, tabii ki yine de cilt altına gören bir tedavi olduğu için elbette ki bazı bazal kan parametrelerini istiyoruz. Ya da son 3-6 ay içerisinde yapılmış bir tetkik varsa bizim için yeterli olabiliyor. İlgili bölgenin öncelikle uygunluğunu değerlendiriyoruz. Hastanın yaşı, almış olduğu tedaviler ya da mevcut sistemik hastalıkları bizim için olmazsa olmaz bazal kriterler arasında ve tek seanslık bir işlem olduğu için ve hemen hemen etkisini en erken birinci yılın sonuna kadar gördüğümüz için bu noktada bir avantaj. Dolayısıyla sadece bu tedavi için yurt dışından ağırladığım çok hastam var benim. 3 günlük bir Türkiye programı yapıp gelip ilgili gün gerekli tetkikleri yapılıp ertesi gün tedavisini alıp bir sonraki günde uçuşu tekrar gerçekleşen. Tabii bu noktada bizim için önemli kriterler var. Elbette ki yağ dokuyu gören bir işlem olduğu için her ne kadar bir hasatlama ya da bir yağ doku ekstraksiyonu yapmasak da, dışarıya bir yağ doku alma işlemi yapmasak da ilgili bölgedeki yağ hücrelerine kısmen hasar vererek yaptığımız, cilt altına bıraktığımız bir tedavi olsa da her zaman bir yağ embolisi riski özellikle 3 saat ve üzeri uçuşlarda olduğu gibi bizim tedavimizde de geçerli. Dolayısıyla o hastayı tekrar söylüyorum, doğru değerlendirmek, gerekirse varis çorabı kullanımı, gerekirse kan sulandırıcı öncesinde uygulaması yapılarak bu riskleri en aza indirmiş oluyoruz. Takibini uzaktan yapma şansımız var. Sadece hastayı ilk 3 gün fotoğraflamasını rica ediyoruz. Özellikle yüz bölgesi için olası bir doku ödemi, ilave ek tedavi gerekecek mi ya da krizi nasıl yönetelim beraber süreci götürebilmek adına, manipüle edebilmek adına. Ama onun dışında matbu bir reçetemiz elbette ki var. Sonuçta doku bütünlüğünü bozan bir tedavi olduğu için profilaktik antibiyoterapi muhakkak öneriyoruz danışanımıza. Herhangi bir alerjik öyküsü yoksa. Bunun dışında antiödem tedavilerle zaten süreci çok hızlı ve korse kullanımı gibi ek destek tedavilerle başarı oranımızı arttırmış oluyoruz.
Evet, yani başka tedavilerle birleştirilebilir mi sorusuna gayet açık ve anlaşılır bir cevap verdiniz. Ben biraz şey de anladım. Hani acaba botoksu mu da İşte başka işlem, dolgu mu, botoksu mu, jawline'ı mı, onları da yaptırabilir miyim gibi de sormuş olabilir değil mi hocam?
Tabii. Tabii. Aynı bölge değilse, uyguladığımız bölge aynı bölge değilse, örnek veriyorum üst yüz bölgesine botulinum toksin uygulamaları ya da üst yüz bölgesine dolgu uygulamaları. Eş seansta zor durumda kalmadıkça ısı verdiğimiz bölgeye aynı anda dolgu uygulaması tercih etmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki zaten günümüz koşullarında dolgu diye nitelendirdiğimiz ürünler çapraz bağlı hyaluronik asit formundaki ajanlar. Dolayısıyla cildin altında ısıyı gördüğü zaman hızla emilebilen ve dağılabilecek ürünler. O yüzden bu noktada konstrüksiyondan ziyade hedefimize yönelik çalışmalar bizi başarıya götürecektir.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Şimdi bir de yine güzel bir soru var. Ben 46 yaşındayım. Hocama sorar mısınız hangi hasta profile uygun değildir demiş.
Evet, çok güzel bir soru yine gerçekten harika.
Yani evet.
Seyircimize tekrar teşekkür ediyorum. Hangi hasta profili uygun değildir? Öncelikle cerrahiye uygun hastalar zaten bu tarz tedavilere uygun değildir.
Hı hı.
Cerrahiye uygun adayları doğru değerlendirip, cilt analizi yapıp hastanın uygun profilde muayenesini yaptıktan sonra gerçekten cerrahi ihtiyacı varsa ilgili alana yönlendirmek bu noktadaki başarımızı zaten arttıracaktır. Onun dışında bağışıklık sistemi baskılı hastalar, kemoterapi gören ya da radyoterapi gören ilgili bölgeye hastalar ya da kanser ilacı kullanan hastalar ya da kontrolsüz tansiyon ya da kontrolsüz şeker hastalığı olanlar ya da kanama pıhtılaşma bozukluğu olan, hemofilisi olan hastalar bu ve buna benzer durumlara ayırt edebilmek noktasında hasta olarak bizlere uygun değiller maalesef.
Evet. Hocam vallahi kendi adıma kişisel görüşümü söyleyeyim. Ben ezberledim endolazerin ne olduğunu, kombine işlemlerini, zararlarını, faydasını, sürecini, ne kadar zamanda fayda gördüğünü, işlem sıklığını, yani o kadar çok net ve anlaşılır anlattınız ki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Ta Didim'den, İzmir'den, Ege'yi, denizi bırakıp, güneşi bırakıp bizim için stüdyolarımıza İstanbul'a kadar geldiniz. Medikal estetik ve iç hastalıkları uzmanı Doktor Canan Sabay Uras. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harikasınız.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sizinle program yapmak çok keyifliydi.
Bir mukabele.
Mutlaka vakit bulur, tekrar gelirseniz çok mutlu oluruz.
Elbette.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.